Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle FIFA Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bugünkü FIFA Mobile bölümümüzde beyler yenilik kurdum. Çok istendi. Yorumlarda falan görüyordum. 3 kişiyiz şu an. Ben sonradan girdim. Sağ olsun Black Gamer kurdu bizim için ligi. Onu da kanalına bakabilirsiniz. Sadece benden kanalını söylememi istedi. Ben de söyleyeyim dedim. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Ligde gereken taraftar 50.000 yaptım. Çok düşük taraftarlar gelmesin diye. Herkesi bekliyorum. Başka bir gerekçe yok. Sadece taraftar <clears throat> istiyorum biraz. Takımı da biraz düzenledim. Gördüğünüz gibi kimler var kimler. Girerse tamam. Lewandowski aldım arkadaşlar. 85'lik 87 oldu bende. Göstereyim bir 85'lik olduğunu. Gördüğünüz gibi 85 Lewandowski. 87 oluyor arttırmalarla. Fekir aldım arkadaşlar. 83'lük çok sevdiğim bir oyuncu Fekir. Ondan sonra <clears throat> Konoplyanka geldi. SLO'ya. Yevgen Konoplyanka. Defansta başka Walker var. Sağ bekli sol bekli yani <clears throat> dörtlü defans oynayabilmek için 93 falan çok hızlı Walker'da. Beyler bir maça gireceğim. Sadece şöyle direkt aktifi kullan. SLF'ye Dybala ya da Mertens'i alacağım. Onlar sonradan hallederim. Ben tabletten çektiğim için de ses çok iyi olmayabilir ama olduğu kadar olmadığı kadar diyelim. <clears throat> Sesim de hala şöyle geçmedi, düzelmedi. Bir maç yapıp videoyu da bitireceğiz. Başladık. Eden Hazard. Liverpool'la yapıyormuşuz bir de. Faul. Vurur musun? Hadi. Güzel. Daha ikinci dakikada serbest vuruştan Hazard gol attı. <clears throat> Lovren Henderson'a pasladı. Henderson Klavan'a verdi. Klavan Hazard kesti. Kesemedi. Mignolet son anda verdi. Lovren de top.
Hazard kesti. Hazard geçemedik. Lallana. Boateng aldım. Oo, Mane'ye bak. Adam hızını konuşturdu Henderson. Şimdi Mane. Laporte aldı topu. Pasını verdi Fred. Hızlı bir oyuncu. 92 koşuyor Fred. Fred. <clears throat> Güzel. 2-0. Roberto Firmino. Alberto Moreno'ya verdi. Coutinho'da top. Oxlade Chamberlain kesti. Chamberlain. Hop. Basarsın, 97 koşuyor. Hadi be Mignolet. Tokatladı. Vilhena ortaya açıyor. Vurdu. Hadi be, çizgide. Roberto Firmino. Mignolet dikti. Laporte alır mısın? Hadi be. Olsun. Boateng de top. Boateng. Yavaş. Pas. Hazard. Hazard. Çekti. Hazard. 90. 3-0 yaptık skoru. Top Lallana'da. Lallana. Şimdi Mane. Mane pası verdi Lallana'ya. Lallana'dan Henderson'a. <clears throat> Ondan Wijnaldum. Henderson. Henderson uzaklardan deneyebilir ama girdi içeri baya. Of. Güzel. Sıkıntı yok. Vilhena. Roberto Firmino. Ama offside'da. Alaba vurdu. Vilhena'ya doğru. Vilhena vuramadı. 45+1. Coutinho bitti mi? Firmino da. Coutinho. Güzel. Ve ilk yarı bitti. İlk yarı 3-0 önde tamamladık. Sol kanatta da Royce bayağı az kaldı. 4 tane fiş falan kaldı. Daha dün 4 fişe geldik. Bu Pirlo sayesinde. Çok uzaklara doğru Cuadrado kesti. Cuadrado da gidici ya. Alaba. Sırrına gelecek çünkü oraya. Musonda. Musonda gidiyor. Önü bomboş mu? Lovren var. Hop. Musonda aldı. Musonda. Direkt. Gol zannettim. Fred de. Fred uzaklardan vuramadı. Lallana da top. Fred daha hızlı. Fred. Hop.
Fred. Hadi Fred. Mignolet. Mignolet'de top. Degajını kullandı. Laporte kafayı vurabilecek mi? Ama Mane vurdu. Roberto Firmino. O da çok sevdiğim bir futbolcudur. Firmino. Alaba. Alın şu topu. Güzel. Cuadrado. Bu adamın hızına bakın ya. Ayı gibi koşuyor ya. Cuadrado. Çok kötü vurdum. Çok bastım. Dakikalar 77. Lovren'e kafayla topu bıraktık resmen. Klavan. Wijnaldum'a verdi. Wijnaldum'dan Roberto Firmino. Alın şu topu. Wijnaldum. Alaba hadi be. Alın şu topu. Lallana. Kestik. Fred. Ama tekrardan Lallana alıyor. Artık son dakikalar. Taça çıktı top. Mane kullandı. Firmino derken Laporte kesmeyi başardı. İleri vurdu. Muson da alamadı. Lallana. Mane. Mane verdi. Wijnaldum. Güzel. İleri vurduk. Kaleciye kadar gelen top Mignolet'in kucağında. Hava atışıyla bitecek büyük ihtimalle. Bitti. Gördüğünüz gibi. Vilhena ile Cuadrado tokalaştı. Vay be. Serbest vuruş ustası görevini de tamamlamışız. Şunu da açalım. Videonun sonuna gelelim ondan sonra. Eğer dediğim gibi ligimize gelmeyi unutmayın. Çok çok yazanlar oluyordu. Lig bu yani. Zamansız oyuncu. Direkt bitişik bir şekilde. Önceki ligimizde şeydi, ayrıktı. Ama bu seferki bitişik. Gelmeyi unutmayın diyeyim. Şimdi ise kapanışa geçelim istiyorsanız. Benim diyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz lütfen o like tuşuna basın ve kanalıma yeni gelenler de o altta hemen abone ol butonu olan yere tıklarsanız abone olursunuz. Hepinizi seviyorum. Bay bay.